Şimdi Esmer'imin yanına geldik. Esmer'im benim kedim. Biblom. Esmer'in yavrularını tanıştırayım size. Bunun erkek mi kız mı olduğunu söyleyeyim. Bu dişi. Bu tekir olan. Esmer büyütüyor. Buna bakayım. Bu erkek olabilir. Oh. Yakından görmek istiyorsanız duman rengi bir cimcime. Bunun ismi Gölge. Bu koyu olan mı? Bunun ismi Gölge. Bir tane daha siyah var. Dört kardeşler. Bakalım bakalım. Oy, bir tane daha var burada. Bakar mısınız? Of. Evet, onun ismi Gölge. Bununki Kara. Bu Gölge. Evet. Bu canların videolarını çekeyim derseniz videonun altına yorum yazın. Heh. Öbür siyahı gösteremiyorum şu anda. Çok kötü yapışmış anneye. Onun için gösteremiyorum. Kız, sen nesin? Sen de erkek olabilirsin. Siyahların bir tanesi erkek, bir tanesi dişi herhalde. Üç erkek, bir dişi mi var? Üç erkek, bir dişi var şimdilik. Eğer bu biblolarıma çekin derseniz videonun altına yorum yazın lütfen. Burası da Esmer Hanım'ın yatağı. Ben uyurken geldi yanıma doğurdu. Her işini halletmiş. Mamalarını görmektesiniz. Böylelikle. Evet. Şurada doğurdu önce. Sonra ben bu kutuyu getirdim. Havluyu getirdim. Serdim. Şimdi ana kız yatıyorlar. Size yakından da göstereyim.
Canları. Evet. Esmer'in yakından görünüşü ve biblolarımın yakından görünüşü. Bak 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 yavru nasıl kardeşinin üstüne çıkıyor meme emmek için. Canlara bak canlara. Bu da Esmer anneleri. Benim akıllı kızım. Aferin kızıma. Akıllı kuzum benim. İşte böyle. Eğer derseniz ki bu canların büyüyüşünü seyredeceğiz, videoya çek. Ben YouTube'a eklerim. Böyle işte.